Herkese selam. Bu videoda ne anlatacağız? Özetle kısaca ondan bahsedeyim arkadaşlar. Ee, zor zamanlardan geçiyoruz. Hisse bazlı hareketler ön plana çıkıyor. E, yine beğendiğim bir hisse senedinin teknik analizini, daha doğrusu takas analizini, takas analizinden dolayı beğendiğim hisse senedinin incelemesini yapacağız bu videoda ve genel endeks yorumu yapacağız arkadaşlar. Biraz rahatsızlığım var, onun için hem video gecikti hem de e, kısa keseceğim videoyu. Şimdi biliyorsunuz Cuma'ya yaklaşırken işte hafta sonu girecek ve onun arkasına bayram girecek uzun bir süre. Bu sebeple bazı insanlar bugün satanlar sattı ama yine e, nakite geçmek isteyenler zaten bugün sattılar. Fakat e, yine de korkup satacak insanlar olabilir. Cuma'ya doğru bir kar satışı yine borsada gelebilir arkadaşlar. Bu nedenle hisse bazlı hareketler ön plana çıkıyor. Onun için hisse incelemesi yapacağız. Bu videoda da yine önümüzdeki süreçte yine pozitif ayrışacağını düşündüğüm hisse senetlerinden bahsediyorum arkadaşlar. E, şimdi burada üç e, temel faktörden bahsediyorduk biz bu son yaşanan süreçte. Katıla özel yaptığım videolarda da bunun üzerinde e, sık sık duruyorum. Burada sokak olayları ne durumda? Dolar yükseliyor mu? Hükümet yeni adımlar atıyor mu? Bu son olaylarla ilgili olarak sokak olaylarına baktığımız zaman bir durulma yok ama bir kanıksanma var. Doların yükselişi otuz sekiz liraya set çekilmiş durumda. E, dolar otuz sekiz liraya aşamıyor. Bu neden önemli? Bu enflasyondan önemli arkadaşlar. Eğer dolar yükselirse enflasyon yükselir. Enflasyon yükselirse de hükümet faiz artırmak zorunda kalır. Biz de mesela şu anda borsada orta uzun vadede pozitif olmamız sebebi hükümetin faiz indirim politikasına devam ediyor olması. Ee, Bakan Şimşek şu anda politikaların değişmeyeceği yönünde açıklamaları var. Tabii bazı ekonomistçiler, iktisatçı Mahfi Eğilmez mesela artık faiz artırım, artırma zamanı geldi dedi. Bugün öyle bir açıklama yaptı. Şayet gerçekten faiz, Mahfi Eğilmez'in söylediği gibi faiz artırılmaya başlanırsa e, o zaman ne olur? Borsaya para girişi olmaz. Biz de negatife döneriz. Şu anda herhangi bir şey olmadığı için planda değişiklik olmadığı için borsada orta uzun vadede e, yine bu cumaya doğru bir satış beklesem de e, orta uzun vadede pozitif olmaya devam edeceğim. E, şimdi arkadaşlar e, bu hisse senedinin incelemesine geçeceğiz birlikte ama önce e, size Investing'den bahsetmek istiyorum. Investing'in büyük bir e, indirimi var arkadaşlar. E, nereden gireceğiz Investing'e? Benim bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklarsanız en ucuz, en indirimli Investing Pro'yu edinebiliyorsunuz. Investing Pro'nun kendi sitesine de gitseniz bu kadar ucuz olmuyor arkadaşlar.
E, bu neden önemli? Çok büyük bir indirim var arkadaşlar. Yarın saat on bire kadar sürecek bu indirim. Onun için anlatıyorum ben. Burada mesela yorumlar bölümündeki linki tıkladık arkadaşlar. Tıklayınca böyle sayfa açılıyor. Investing Pro'nun en önemli yeniliklerden bir tanesi yapay zeka. Bu yapay zeka biliyorsunuz devrimiz yapay zeka devri. Bir hisse senedi seçimi yaparken mutlaka yapay zeka desteği almamız lazım. Çünkü işlemlerin yüzde seksenine doksanını artık yapay zeka yapıyor. İşte biz hala e, ne dedik? Köroğlu misal tüfek icat oldu, mertlik bozuldu demişti Köroğlu. Artık yapay zeka icat oldu. Biz bu devirde hala kılıç kalkanla senin tüfeğine karşı mücadele edeceğim derseniz alnınızın ortasından adamı vururlar arkadaşlar. Dolayısıyla yapay zeka desteğini almamız gerekiyor. Bunun nirvanası da Investing Pro'dur ve bunu en ucuz şekilde bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümünde ulaşabileceğiniz için size bahsediyorum arkadaşlar. Tıkladınız yorumlar bölümünü, bu sayfa açılıyor. Aşağı doğru iniyoruz. Ee, yeniliklerden bahsediyor. Ee, arkadaşlar burada mesela yapay zekanın e, özelliklerinden bahsediyor ve burada adil değer sistemi var. En büyük mesela Investing Pro'nun getirdiği yeniliklerden bir tanesi hissenin içsel değerini, adil değerinden bahsediyor ve size hızlı ipuçları veriyor. Yani bu neden bu hisse senedi boğa içerisinde yer alıyor? Neden ayı e, ipuçları var? Hızlı bir şekilde siz, size hisse senedi ile ilgili bilgiler veriyor arkadaşlar ve e, haberler ve analizler var. Onun dışında sağlık durumu ile ilgili size bilgi veriyor. Hisse senedinin bilançosu ne kadar sağlıklı e, ve bir takım işte listeliyorsunuz siz hisse senetlerini. Hisse senetlerinde önemli değişiklikler olduğu zaman size mesaj geliyor arkadaşlar. E, benim de severek kullandığım bir program olduğu için size anlatıyorum. Yoksa hiç bahsetmem arkadaşlar kendi kullanmadığım bir programı. Ben de ücretli bir şekilde kullandığım bir programdı Investing Pro arkadaşlar. altı yedi tane ben program kullanıyorum ve hiçbir zaman da şu programa niye bu kadar para verdim diye pişman olmadım. Çünkü sonuçta biz borsada işlem yapıyoruz, para kazanıyoruz ve bunu ben bir yatırım olarak görüyorum. Mesela en e, pik şeyi seçtiniz diyelim. Ne kadar çıkıyor? iki yıllığı seçtiniz arkadaşlar. Burada abone olmak istediniz iki yıllığa en pik. Burada ne kadar çıkıyor arkadaşlar? Şimdi göreceğiz. Bak dokuz bin yüz yirmi iki bin doksan bir lira oldu. Bu en pahalı versiyonu. Bu şekilde ilerlediğiniz zaman e, Investing Pro edinebilirsiniz. on dört saat kalmış arkadaşlar. Benim bu videoyu kayda aldığım sırada on dört saat kalmış. Yani yarın saat on birde son bulacak bu indirim arkadaşlar. Şimdi geçelim bugün size açıklamayı düşündüğüm, incelemesini düşündüğüm hisse senedine. Bu hisse senedi arkadaşlar ralyh. Bu hisse senedi yaklaşık bir aydır benim takibimde olan bir hisse senediydi. Şubat ayında ben takip etmeye, bir, Şubat ayında başladım daha doğrusu bir aydan önce. Fakat geçtiğimiz e, günlerde, geçtiğimiz hafta içerisinde bu bir bedelli sermaye artırımı yaptı. yüzde dört yüz yirmi yedi. Onun bir konsolidasyon süreci yaşandı arkadaşlar hisse senedinde. Şurada konsolidasyon süreci yaşandı ve bu konsolidasyon sürecinden sonra da bugün yirmi bir günlük hareketli ortalamasının yani seksen dokuz lira elli üçün üzerinde günlük kapanış yaptı. Ben, benim katıla özel arkadaşlarım da biliyor arkadaşlar, orada ralyh'ı tuttuğumu, yani takip ettiğimi e, görüyorlar. E, daha önce negatife düştüğü zaman dahi, şuralara düştüğü zaman dahi ben bu hisse senedi takip etmeye devam ettiğimi söylemiştim. Çünkü takasında bozulma olmadığını gördüm. Takasında bozulma olmadığı için de hisse senedini takibe devam ettim arkadaşlar. Bugün de e, ne yapmış? yüzde üç buçuk pozitif kapatmış ve yirmi bir günlüğün üzerinde pozitif kapatmış. Ben artık bu hisse senedinin yukarı yönlü hareket edebileceğini düşünüyorum. Şöyle R S I'ye baktığımız zaman burada biraz daha e, yükselen bir kanal içerisinde olduğunu görüyorsunuz. Şu kanalı görüyorsunuz. Zaman zaman düzeltme yapıyor ve yoluna devam ediyor. Burada R S I arkadaşlar aşağıda sarı çizgi orta çizgiye gelmiş. Bunun alt bölümüne geçerse artık negatife geçecek. Ama ben negatife geçmeyip bu hisse senedinden devam edeceğini düşünüyorum. Yani şimdi negatife mesela şu anda pozitif bölgede şurada hareket ediyor. O zaman ne oluyor? Yükselen bir kanal içerisinde hareket etmiş oluyor. Mesela şu anda sarı çizginin üzerinde hareket ediyor. Bakın görüyorsunuz. Bazen kırmızıya geçiyor, bazen şey, ama hep sarı çizginin üzerinde, üzerinde, üzerinde. Dolayısıyla şu yükselti meydana gelmiş oldu. Şimdi e, ama sarı çizginin altına indiği zaman aşırı satım bölgesine giriyor. O zaman negatife, yani şu böl bu şekilde bir düşüş meydana gelmiş oluyor. Aşağı bölgeye geliyor. Şimdi ben yine aynı şekilde burada R S I'da sarı çizginin altına inmeyeceğini, buradan yukarı yönlü tepki vereceğini ve buradaki yükselişler gibi yükselişine devam edeceğini düşünüyorum. R H H'ın neye göre? Takas analizine göre aslında karlı da bir hisse. Karlı da bir hisse. Yani ödenmiş sermayesi üç yüz otuz üç milyon, net karı bir milyar üç yüz üç milyon arkadaşlar. Karlı da bir hisse ama yukarı hareket etmiş. Yani çok ucuz diyemem ben bu hisse için. Hani bir hisse senedini incelerken illa pohpohlamıyoruz hisse senedini. Neden incelediğimi anlatıyorum ben size. Hiçbir zaman size alın diye de anlatmıyorum arkadaşlar. Ya bu hisse senedi yüz, bir yıllık bazda yüzde iki yüz yetmiş sekiz yapmış. Tepedeki hisseyi bize ne, ne anlatıyorsun? Ben zaten alın diye kimseye bir şey anlatmıyorum. Not alın diye bu adam bir şeyler saçmalıyor. Ralyh dedi falan bilmem nedir. Not alın, sadece izleyin arkadaşlar. Sadece <laughs> ibretle izleyin. Şimdi e, bunu takas analizinden dolayı takibe aldığım bir hisse senedi arkadaşlar ve e, hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir burada anlattığım bilgiler. E, kesinlikle bilgi vermek amaçlıdır. Bu hisse senedi Geri alım programı da açıkladı. En son e, Mart'ta, yirmi Mart'ta elli bin lotluk geri alım yapılmış arkadaşlar. Bedelsizini de söylemiştim. Yakın bir tarihte de BİST yüz içerisinde yer aldı. Daha önce başka bir endeksteydi bu hisse senedi. Son gelişmeler de hisse senedi ile ilgili bu şekilde. Yani yukarı gitmiş bir hisse senedi, birazcık yukarı gitmiş. Bedelsiz sermaye artırımı yapılmış. Bedelsiz yeni tarihte bölünmüş. Bir konsolidasyon yaşamış ve kendisini toparlamaya çalışan bir hisse senedi bu. Ben şu kanalın devam edebileceğini ve biraz para kazandırabileceğini düşünüyorum. E, acizane arkadaşlar, ama yine söylüyorum, hiçbir şekilde kimseye kimseye bu hisseyi gidin yarın alın diye anlatmıyorum. Not alın diye anlatıyorum arkadaşlar. Not alın, ibretle izleyin. Acaba bu adam yükseleceğini düşünüyordu ama yükseldi mi yükselmedi mi hep birlikte bakarız arkadaşlar. Aktaracaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.